Ardından milli irademizi yıkmaya çalıştılar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletimin diyordun ya hani. Egemenliğimizi elimizden almaya çalıştılar. Başaramadılar.
Ardından ırk, dil, din diye diye bölmeye, parçalamaya çalıştılar bizi. Başaramadılar.
Ardından sınıf ve zümreleri ayrıcalıklı kılmaya, halkın iradesini yok saymaya kalkıştılar. Başaramadılar.
Ardından yurttaş devlet için değil, devlet yurttaş için dediğin ne varsa yok saymaya çalıştılar. Başaramadılar.
Ardından devletin dini vardır, olmalıdır dediler. Dini siyasete alet etmeye çalıştılar. Başaramadılar.
Ardından çağdaş medeniyeti hedeflediğin devrimlerini birer birer yok saymaya, yok etmeye çalıştılar, başaramadılar.
Ardından en büyük eserim dediğin Cumhuriyeti yıkmaya çalıştılar atam. Başaramadılar, başaramayacaklar.
Ardından sana olan sevgimizi, bağlılığımızı silmeye çalıştılar. Başaramadılar, başaramayacaklar.
Ölümsüzsün atam.